Tansiyon hastalığının nedeni. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam مَا مَلْأَ İbnu Adem'e vi'âen şerran min batnih. İnsanoğlunun doldurabileceği en kötü kap midesidir buyurdu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bizim de yemek kültürümüz olmadığından dolayı önümüze ne konuyorsa yiyoruz. Tansiyonun en büyük nedeni damar sertliğidir. Yani eğer bir insan yediğine içtiğine dikkat ederse tansiyon hastalığı meydana gelmez. Bundan dolayı kuru gıdalardan kendini öncelikle sakındırmalı. Ve çay bu tansiyon hastalığının ana sebeplerindendir. Çünkü bizler gereğinden çok çok fazla bunu tüketmekteyiz. Meleklere iman. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de la ya'sunallaha ma emarahum ve yef'aluna ma yu'marun. Melekler Allah'a asi olmazlar. Ne emredilmişlerse onu yerine getirirler. Bundan da anlaşılıyor ki Harut ve Marut denen evliya iki melek de günah işlememiştir. Allah'a asi olmamıştır. Çünkü melekler Allah'ın emirlerini yerine getirip Allah'a asi olmazlar.